Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Ömrümüz ebedi mi abiler? Değil. Değil değil mi? Öleceğiz. Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Garantimiz var mı abi? İki dakika sonramıza bile garantimiz yok. Bırak gelecek seneye, bırak yarına, belki bir saniye sonrasına bile belkisi yok, hatta yok. Garantimiz yok. Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Yani bu dünyada ebedi yaşayacakmış gibi hissetmenden dolayı diyor. Sana usanç veriyor namazı her gün her gün beş vakit kılmak. Halbuki ebedi olman, ebedi bir hayatının olmadığının farkına varsan, her an ölebilecekmiş gibi yaşasan o namazı kılacaksın diyor üstad. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Keyfimiz için ya. Başka hiçbir şey değil. Adam diyor ki ya işte ortamdayız, arkadaşlarla takılıyoruz. Kim gidip namaz kılacak? Kardeşim, seni yanına arkadaşın çağırmıyor. Seni yanına sevgilin çağırmıyor. Seni yanına annen baban çağırmıyor. Seni yanına bu kainatın yaratıcısı Rabbin çağırıyor. Sen kimin yanına git gitmediğini zannediyorsun kardeşim? Allahü Teala sana ebedi bir hayat sunuyor. Hem de cennet gibi bir saadetle sen bir saatini ayırmıyorsun. Bu ne büyük bir acizliktir ya. Lütfen abi. Kendine gel. Ölüm sekeratı uyandırmadan uyan kardeşim.